Biraz dinlemeyi öğrenin.
Haddini bil. Canımı da sıkmayın o kadar.
Dinlesek, bir dinlesek.
Dur ama teker teker adam bir şey sordu. Kadın kime yetişsin?
Biraz az konuşun ya vallahi.
Boş konuşmayın.
Gerçekten şu lafa girme konusunda vallahi bir numarasınız ya.
Diğer arkadaşlar yorum yapacakken
Boş
Ay,
yapamıyorlar.
Doldurun o zaman.
Evet gerçekten.
Ya siz kimsiniz ki bana bu şekilde konuşuyorsunuz?
siz puan, Siz o puanı verdiyseniz benim...
Benim damak zevkimin kahyası mısınız?
Ama sizi aynı anda hanginizi dinleyeyim? Yeşer ablacığım biraz bir dinleyelim arada da. Efendim Umutcan bir şey diyordun.
Umutcan Bey.
Benim ismim Umutcan değil, Alican.
Ay pardon, Alican Bey.
İlk önce isimleri öğrenin,
Alican Bey şaşırtıyorsunuz.
Ama bir müsaade edelim, birbirimizi dinleyelim.
Teşekkür ederim.
Herkes birbirinin lafına giriyor, üst üste konuşuyorsunuz. Hem siz hem biz hem seyirciler rahatsız oluyor. Hiç dinlemiyorsunuz.
Siz bence buraya herkesin masasını sabotaj etmeye gelmişsiniz.
Bak yani sürekli bir laf kesme, bir- yani ya. Yahu! Yahu! Ay vallahi gidiyorum ben ya. Bu şekilde ben yapamam ya. Lütfen hiç saygınız yok. Kendinize de saygınız yok, bana da saygınız yok, seyirciye de saygınız yok.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz yeni bölümleriyle hafta içi her gün T V sekizde.